Gençler ne yapıyorsunuz? Balık mı yakalıyorsunuz?
Evet. Balık tutmak çok güzel. Keyifli cebir. Şu an belimde
Hacı sen ne yapıyorsun? Pantolon balığı mı tutuyorsun? <laughs>
Ayıp ya ayıp. Onlar hatıra kalacak.
Olsun, balık balıktır. <laughs>
Ya bu Deyuslar nereden geldi buraya?
Değiyoruz işte adı üzerine.
Allah Allah.
Size doğru atmayın lan. Şöyle ileri atmayın.
Şimdi onların ortasına çekin de bir akılları başına gelsin bu tarafa doğru.
Çek.
Bakın şimdi.
Ağzına attım ağzına.
Evet, I know it's back in the Kersey. Orhan Bey, just a minute. Mr. Orhan, just a wait. Bak kafana vuracağım şimdi. Kaç oradan diyor.
At at yukarıdan salla.
Nasıl hepsi bizi çekiyor şimdi? <laughs>
Ya kodumun ipneleri.
Ne yapalım totoşları da.
Benim oltamı takmasınlar o değil mi?
Hadi çekiyorum Muammer. Hadi denizden bir balık çıkartırken çekeyim hadi bakayım. Var mı şöyle?
Vuruyor ama. Lan nerede lan sevgilim?
Lan oğlum o tarafta balık mı bitti lan? Var mı Hakan, yok mu?
Düştü ya. Hakan da oltaya takıyor bir tane çıkaramıyor balığı ya.
Bülent abi de zargana yatıyor herhalde.
Lan niye oğlum? Vallahi
Zarganaya mı atıyorsun Bülent abi?
zargana zargana.
Çekemedi.
Kestim ama hacı.
Ne kesmesi lan, balık kesmiyor.
Yarım saat önceki gibi değil.
Sana gelmiyor.
Yok hacı yok, yarım saat önceki gibi değil.
Cenabetler geldi ya ondandır.
Aynen.
Lan oğlum öte gidin bak gelirsem oraya ha.
Sövmeyelim, sövmeyelim.
Hadi bu haber. Yakaladım mı haber ver. Suya tutacağım.
Vallahi mı diyor?
He, kamerayı alıyorum.
Ben bir tane şu karşıya atacağım. Bakalım bak. Kara baktım kör talim bir şey gelecek mi?
Şurada var hadi ha, şurada var ya.
Ha oraya atacağım.
Ben yiyor, yoruldum da bıraktım.
Sabahki gibi vurmuyor ya. Kesti.
Hakan yakaladım mı haber ver. Ben çekim yaptığım için kameraya çıkamıyorum. Vuruyor mu Levent?
Allah Allah. Kesti ya.
Cenabetler geldi ya ondan diyor.
Şimdi Orhan abi. Ben onu alıp geliyorum şimdi.
Hı?
Balığı alıp geliyorum abi.
Vuruyor mu Ömer? Ne oldu, yemedi mi? <laughs>
Hadi abi.
Hı? İşte unutmuş gibisin.
I love you Mr. Orhan.
Vay.
Do you love me?
Yes.
Oh my God.
<laughs>
You love me diyor.
Come on baby.
Oh my God.
<laughs> Ya bir balık alamadın hacı ya. Sabahtan beri buradasın. Bir tane balık tutamadın ya.
Abi vurmuyor lan. Vurmuyor ya.
Bir de diyorsun ki ben iyi balıkçıyım diyorsun. Nasıl balıkçısın anlayamadım.
Vurmuyor. Kesti.
Şimdi illa beni oltaya elime aldırmayın yani.
Bak hele bak hele bak. Allah Allah. Lan yemler de duruyor.
Biri gitmiş.
Ne ayaksınız siz ya?
İkisi gitmiş.
Şunların ayağının dibine atayım mı abi?
At abi, istediğin yere at.
Şimdi dur bir orayı deneyelim.
Sepetler balık dolu. Birinci sepet. Gidiyoruz ikinci sepete. Bu da ikinci sepet. Şimdi gidiyoruz üçüncü sepete. Oo, güzel şeyler bulmuş.
Yok ki senin aynı.
Şimdi balığın bol olduğu sepete gidiyoruz. Evet, bunlar da benim yakaladıklarım. Hangisi daha fazla? Zargana var iki tane. Çeşit çeşit balıklarımız var.
Deli gibi.
Evet, en son kendimi göstereyim.
Ben beyaz oldum.
Şöyle kendimi göstereyim.
Ben beyaz oldum.
Şu.
Ama bunun böyle renkliliği orijinalde ya. Bak.
Evet, bu kadar yeter.